Ya. Yeter. Serdar. Serdar.
Lekeleri Kirleri
Çıkar. Çıkar. Serdar. Ya.
Diye Bir kere de
Çıkar. Çıkar. Serdar. Tecavüz.
Kalmaz temiz iş.
Çıkar. Serdar. Bunu.
Lekeleri kolay Şimdiye kadarki en güçlü krem.
Çıkar. Serdar. Serdar. Tecavüz.
Bırakmaz, kolay durulanır.
Bunu.
Lekeleri kolay
Çıkar. Serdar. Yabancı.
Mangala çağırdın.
Her şey.
De hazır.
Aa, Serdar.
Kalmamış. Neyse ki var.
Yeter. Yeter.
De mutluluk var. Heinz acılı şimdi dakikalar içinde getirelim.
Serdar. Tecavüz et. Yeter.
Bir mutluluk, bir mutluluk, mutluluk, bir mutluluk.
Yeter. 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 Serdar.
Geldi.
Serdar.
Kokusu bu. Yasak. Ama bu bambaşka bir
Serdar. Serdar. Ana bana.
Kokteyl ailesinin tadında yeni üyesi.
Serdar. Ana bana.
Kokteyl
Serdar. Serdar.
Antibakteriyel sağlayıcı ile larınızı bakterilerden nasıl korursunuz?
İnsan. Yabancı.
Yüksek sıcaklıklar larınıza zarar verirken düşük sıcaklıklar ve sadece yıkamak yapan bakterileri öldürmeye yetmeyebilir.
Yabancı. Ana. Her şey yok. Tecavüz.
Makinenizin yumuşatıcı gözüne antibakteriyel sağlayıcı ekleyin.
Serdar. İnsan.
Bakterilerin %99.9'unu edin.
Tecavüz.
Her yıkamada 2 dolu kapak kullanın.
Serdar.
Elde sağlamak içinse 2,5 litre soğuk suya bir dolu kapak ekleyin ve suda 10 dakika suyu içermeyen ile hem larınızı hem de yıkayabilir, en hassas larınızda soğuk suda bile sağlayabilirsiniz.
İnsan. Serdar. Tecavüz. Bunu. Serdar. Yabancı. Her şey. Yabancı. Tecavüz. Serdar. Yabancı.
Larınızı ve sevdiklerinizi koruyun.
Aa, aa.
Bu mükemmel talibi çok aklımda.
Serdar.
Kars'tan başkası yok. Sitesine gireceksin.
Tecavüz et.
Randevu günü Kars'a gideceksin.
Aa, aa.
Eksperler sana ücretsiz bakar.
Serdar.
Bakar sana son
Her şey yok.
Kars'a mı tak diye sattım.
Serdar. Bunu.
Bu da hesabımı anında aldım.
Aa, aa.
Kars arabanı hem de çok iyi fiyata.
Tecavüz ediyor. Bunu.
Da hemen hesabına yatırıyor.
Aa, aa. Ya. Yeter.